Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere onuncu sınıf matematik kitabının tanıtımını yapacağım. Şimdi kitabımız tabii ki şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel, yakışıklı bir fotoğraf var. Cahit Arf'la başlıyor. on lira deyince aklımıza gelen hemen oradaki fotoğraf. Aynı zamanda da biz de burada ne yaptık? onuncu sınıfımızda bu fotoğrafımızı, tabii ki bu resmi kullanmış olduk. Şimdi tabii ki kitapla ilgili hemen kapaktan şöyle başlayalım. Ne oluyor? Benim hocam M E P müfredatına uygun. Bakın M E P müfredatına uygun matematik konu anlatımlı soru bankası. Kitapta neler var? Kazanım odaklı sorular, kazanımlarla ilgili uygulamalı sorular, testler ve etkinlikler, bol örnekler ve aynı zamanda nedir? Akıllı tahtaya uyumlu ve kitabın içerisindeki konu anlatım videolarına ulaşabileceğiniz gördüğünüz gibi böyle kapakta bir kare kod var. Şimdi kitabın tabii ki yazarları olarak ben ve Nurtaç hocamız var. Birlikte kitabı hazırladık. Matematik bölümünde ben, geometri kısmında da Nurtaç hocam ne yapmış oldu? Kitabı hazırladı. Aynı zamanda da soruların çözüleceği, yani soru kısmında da yine kim olacak? Bir de Burkay hocamız olacak. O da sizlere ne yapacak? Testleri de çözecek. Sizi olabildiğince sağlam bir şekilde sınava hazırlama hedefindeyiz. Şimdi kitabımız tabii ki iki bin yirmi beş yeni, yani iki bin yirmi beş yılında yazılmış en güncel haliyle M E P'te değişmelere ve atıyorum yenilikler neyse hepsi uygulanarak hazırlanmış üç yüz seksen dört sayfadan oluşmaktadır. Peki başka ne var? İçindekiler nedir? altı tane ünite görüyorsunuz uzun uzun. Özellikle biliyorsunuz ki bakın onuncu sınıf bizim için çok çok önemli. Yani ileride sizin gireceğiniz sınavda matematik adına netlerinizi ya da matematiğe bakış açınızı değiştirecek bir sınıf. Yani buraya bu gözle bakın, benden size tavsiye, onuncu sınıfta birçok şeyi halledin. Çünkü buradaki temalar gerçekten de çok çok önemli. Olasılıkla başlıyoruz. Fonksiyonlar, polinomlar, ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemler ve geometri kısmında dörtgen, çokgen ve uzay geometri, yani kötü cisimler dediğimiz o bölümlerden oluşmaktadır. Peki şimdi kitabın birazcık daha böyle iç kısmına girelim. Gördüğünüz gibi konu anlatım sayfasında, yani burada bir sizi e, basit, hani kısa kısa özünü anlatan, tam anlayacağınız düzeyde, hani çok böyle tanımlara boğmadan daha çok ne vermek istiyor, yani konuda ne anlatılmak isteniyorsa onların anlatıldığı böyle kısa özetler var. Gördüğünüz gibi her temanın, daha doğrusu her kazanımın, tema dedim yeni sistemde tema, her kazanımın kazanım kazanım ilerlediğimiz burada, yani bu hangi kazanımla ilgili bir anlatım, bunu veren burada ne var? Bir başlık var. Kazanım adları bu şekilde üstte yazmış oluyor. Aynı zamanda tabii ki buraya özgü, sadece burayla ilgili Uygulama sorularının oluşmuş olduğu gördüğünüz gibi daha çok uygulama sorusunun olduğu bölümde burada yer alıyor. Ve sizlerin çözeceğiniz, diyelim atıyorum bunu derste öğretmeniniz kullanıyor. Öğretmeninizin burada atıyorum çözebileceği ve aynı zamanda da sizin burada çözeceğiniz sorulardan oluşuyor. Ya da sen burayı atıyorum burayı anladın, çözdün. Burada da hem klasiği hem de testi bir arada görmeni istediğimiz bölüm olmuş oluyor. Bu da sıra sende soruları daha çok böyle hani görsel ve yeni formatta sorulardan oluşuyor. Peki bu üniteye, yani konu anlatımına aynı zamanda bakın burada gördüğünüz gibi her ünitenin başında ne var? Bir kare kod var. Bu kare kodu okuttuğunuzda sadece birinci ünitenin tamamının detaylı bir şekilde video konu anlatımına bu kare kodlardan ulaşacaksınız. Başka ne var? Bakalım. Gördüğünüz gibi yine dediğim gibi burada yine aynı şekilde hani birkaç böyle sayfasını görün. Ee, konu konu anlatım ve ne var? Sıra sende şeklinde ilerliyor. Ve içerisinde ne var kitabın? Etkinlik var. Bakın etkinlik. Bu etkinlik nedir? Tabii ki biz ara sınıfız. Ara sınıf olduğu için, yani onuncu sınıf olduğumuz için e, ne var? Sınavlarımız var. Bu sınavlara hazırlayan bu şekilde ne var? Etkinlik sayfamız da mevcut. Bu da sizleri ne yapıyor? Sınava hazırlamış oluyor. Bunun dışında tabii ki her etkinlik ya da her konu, her ünitenin sonunda yani burada neler var? Koslar var. Kos testlerimiz. Nedir bunlar? Kazanım odaklı sorular. Yani sadece o kazanıma ait ya da birkaç kazanımın toplandığı mini testlerden oluşan, mini testlerden oluşan kos soruları. Bunlar da renk renk, yani sarı, mavi, kırmızı. Sarı yani birazcık daha böyle başlangıç düzeyi, mavi orta, kırmızı ise birazcık daha böyle zorlayıcı tarzda sorulardan oluşuyor. Çünkü birazcık böyle ara orada onuncu sınıf olduğumuz için gelişmemiz lazım. İyi sorularda çözmemiz gerekiyor. Başka ne var? Bakın daha bitmedi. Birçok kazanımı artık kos testlerini çözdük ve artık ünite bitiyor. Üniteyi bitirdik. Yani biz kazanımları öğrendik. Her kazanım sonrasında kos testlerimizi çözdük ve artık ünitenin sonunda ünite değerlendirme testi var. Yani Ü D T testleri. Bu Ü D T testleri de yine bol sorulardan oluşan, güzel güzel sorulardan oluşan böyle özellikle yeni formatta, yeni tarzda böyle sorulardan oluşan testler diyebilirim. Ve ne var? Bakın ileride gireceğiniz sınavda hangi soru tarzları çıkıyor? Sonuçta biz tamam okul sınavlarına hazırlanıyoruz ama bizim asıl amacımız ne? Asıl hedefimiz ne?
Tabii ki üniversite, üniversite sınavında karşımıza çıkacak soru tarzlarında her ünitenin sonunda bu şekilde göreceğiniz sorulardan oluşan bir çıkmış sorular testimiz var. Evet, bu kitaba peki nereden ulaşacaksınız? Bu kitaba benim hocam nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Direkt olarak oraya girdiğinizde onuncu sınıftan matematik yazdığınızda konu anlatımı soru bankamıza buradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca onuncu sınıfla ilgili haberlere ya da matematiğe dair gelişmeleri, bunların hepsini benim Instagram sayfam İlyas Güneş Official'dan takip ederek de öğrenebilirsiniz. Ayrıca bulunduğunuz bölgede bayilerimizden ne yapabilirsiniz? Bu kitaplara ulaşabilirsiniz. Bayi listesini, yani arı yayıncılık diye yazdığınız zaman hangi ildeyseniz orayı seçtiğinizde bayilerimizi görüp oradan da kitabımıza ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar bakın buradan yani her şeyi detaylıca anlattım. Yani kitabı aldığınız zaman zaten e, hani ne kadar içinin dolu olduğunu göreceksiniz. Evet, o zaman ne diyoruz? Hazırsanız başlıyoruz diyoruz. Videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.